Sonra Kurtaran 2022 tatbikatı maksadıyla Aksaz Limanı 3 nolu parmak iskeleden
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde paraşütle arama kurtarma timi deniz altında ve deniz yüzeyinde gerçekleştirdiği kurtarma operasyonlarıyla ön plana çıkıyor. Denizlerde yaşanabilecek olumsuzluklarda paraşütleriyle mavi sulara atlayıp kritik müdahaleyle hayat kurtaran Türk Deniz Kuvvetleri'nin PAK timi bugün itibariyle Anadolu Ajansı tarafından görüntüleniyor.
Sonra Kurtaran 2022 tatbikatı maksadıyla Aksaz Limanı 3 nolu parmak iskeleden.
Yüksek yetenek ve kabiliyetleriyle Mavi Vatan'da görev yapan tüm dost unsurlara güven verirken, Mavi Vatan'ı savunmak için yüksek imkan ve yetenekle görev yapan Türk Deniz Kuvvetleri bir yandan tehditlere karşı önlem alırken eğitimlerle de personeli zorlu koşullara hazırlıyor. PAK timinin Marmaris Aksaz açıklarında senaryo gereği SATA yani su yüzeyine çıkamadığı bildirilen denizaltıdan personeli kurtardığı eğitimi görmektesiniz. PAK timi paraşüt atlayışıyla bölgeye ulaşırken eğitim senaryosu kapsamında ihbar bölgesine hareket eden C-130 tipi uçaktan paraşütle yüksek irtifa atlayışı yapan ekibin bildirilen koordinata noktasal iniş yaptığını görmekteyiz. Özel eğitimli sualtı taarruz ve sağlık personelinden oluşan timin hızla yüzerek yine uçaktan deniz yüzeyine bırakılan iki lastik bota ulaştığını görüyoruz. Daha sonrasında uçaktan denize indirilen 25'er kişilik 4 can salı ve tıbbi malzeme sandıkları burada dikkat çekiyor. Serbest çıkışta yaşanan basınç ve denizde uzun süre kalmaya dayalı sorun yaşayan personele ilk tıbbi müdahale burada yapılıyor. Ekibin görüntülerini dediğimiz gibi görmektesiniz. Burada dostlar gönüllü personelden seçildiklerini de söyleyelim. PAK timi SAT Eğitim Merkez Komutanlığı'nda açılan askeri paraşüt kursunu başarıyla tamamlayan gönüllü personelden seçiliyor. 6'sı sualtı taarruz komandosu, 6'sı doktor ve sağlık astsubayından oluşan 12 kişilik PAK timi SAT'a çıkma yeteneklerini getirmiş denizaltıdan kurtarılan kazazedelere uzak mesafelerde ilk müdahale desteğini sağlıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Sualtı Taarruz Komutanlığı bünyesindeki timin dünyadaki denizaltılardan personel arama kurtarma görevini icra eden 3 timden biri olduğunu da not düşelim. Hoşça kalın.
SH-70 Seahawk helikopterleri karada veya savaş gemilerimizin üzerinde konuşlu olarak düşman suüstü gemileriyle denizaltılarına karşı keşif ve taarruz görevlerinde kullanılmakta, sahip olduğu güdümlü mermileriyle suüstü gemilerine ve kara hedeflerine torpidolarıyla denizaltılara taarruz edebilmekte. Ayrıca amfibi hücum timleri ve deniz komandolarının havadan intikali, arama kurtarma harekatı, sıhhi tahliye gibi verilen her türlü görevi yerine getirebilmektedir.